Merhaba sevgili dostlar, bu videomuzda hali hazırda bulunan bir Bitget hesabınızı nasıl silebileceğinizi, aynı bilgileri kullanarak tekrardan yeni bir hesap nasıl oluşturabileceğinizi adım adım hem web üzerinden hem de mobil uygulama üzerinden anlatıyor olacağım. Öncelikle Bitget hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede bulunan profil ikonunun üzerine geldiğinizde şuradaki profil fotoğrafına tıklamanız gerekiyor. Açılan sayfada My Profile yani şuradaki en sağ köşede bulunan butona tıklarsanız sizi profil bilgilerinizin olduğu detay sayfasına atacaktır. Buraya geldiğinizde sayfayı en aşağı kaydırın. Kırmızı yazıyla yazılan Close Account kısmının en sağında bulunan ok işaretine tıklayın. Sizi bu sayfa karşılıyor olacak. Bu sayfa çok önemli. Neden? İlk etapta gelip burayı önemli olduğu için Türkçe'ye çevireceğim. Hesabınızı kapatacağınız için içeride kesinlikle herhangi bir işlem ya da paranın olmaması gerekiyor. Bu sebeple pozisyonunuz varsa kapatın. İçeride de paranız varsa başka bir borsaya aktarın sevgili dostlar. Ondan sonra da kapatma işlemine tekrardan devam edebilirsiniz buraya tıklayarak. Buraya tıkladıktan sonra hesabı kapat seçeneğine tıkladığınızda sizleri bu ekran karşılayacaktır. Buradan da gelip yine bu kutucuğu işaretleyip hesabı kapat butonuna tıkladığınızda gelen ekranda tekrardan şuradaki butona tıklayıp borsaya kayıtlı mailinize bir onay kodu gelecektir. Onay kodunu da buraya girip onayla butonuna tıklamanız gerekiyor sevgili dostlar. En geç bir saat içerisinde de hesabınız silinmiş olacak. Bu arada sevgili dostlar, yeni kayıt oluştururken referral kod kısmında crypto P N Z bir kodunu girmeyi unutmayın. Böylelikle Telegram gruplarımıza da katılmış olacaksınız. Şimdi bu işlemleri mobil uygulamada nasıl yaparız ona geçelim.
Şimdi de dostlar, mobil uygulamadan hesabınızı nasıl silebileceğinizi anlatıyor olacağım. Sol üst köşede bulunan profil ikonuna tıklayın. Gelen ekranda isminizin bulunduğu kısımda sağ tarafı gösteren oku tıklamanız gerekiyor. Gelen ekranda Log Out'un bir üstünde olan Close Account yani hesabınızı sil kısmına tıklamanız gerekiyor. Gelen ekranda I have confirmed yani onaylıyorum kısmına tıklayıp Close Account yani hesabı kapat butonuna tıklamanız gerekiyor. Burada tekrardan bir uyarı geçiyor. Kesinlikle açık pozisyonunuz olmamalı ve hesabınızda para varsa başka bir borsaya aktarmanız gerekiyor sevgili dostlar. Aktardıktan sonra devam ediyoruz. Burada tekrar Close Account yani hesabı sil butonuna tıkladığınızda bu ekranda da tekrardan sizleri uyarıyor. Aşağı kaydırıp I understand kutucuğunu işaretleyip Next yani ileri butonuna tıklamanız gerekiyor. Gelen ekranda borsaya giriş yaparken kullandığınız parolayı girmeyi unutmayın. Ondan sonra mailinize gelen onay kodunu da buraya girdikten sonra Confirm butonuna yani onaylıyorum butonuna tıklayıp işleminizi bitirebilirsiniz. Bir saat içerisinde hesabınız silinmiş olacak sevgili dostlar. Bu arada sevgili dostlar, tekrardan kayıt olurken referral kod kısmında crypto P N Z bir koduyla kayıt olmayı unutmayın. Böylelikle Telegram grubumuza da katılmış olacaksınız. İşlem bu kadar sevgili dostlar. Hoşça kalın.